Merhaba, bu videoda Excel'den sicil kartlarına nasıl ücret bilgi aktarımı yapıldığına dair bir örnek yapacağız. Öncelikle ücret bilgi değişikliği yapılacak olan sicil kartı oluşturulup örnek bir ücret bilgileri girildikten sonra sicil kartı kayıt edilir. Daha sonra erişim ağacında araçlar ve işlemler menüsü altında bulunan Excel'e veri aktarımı seçeneği seçilir. Aktarım şekli, ücret bilgi aktarımı ve örnek bir dosya ismi verilerek ilgili dosya kayıt edilir. Aktarım işlemi tamamlandıktan sonra Excel'e aktarılan bilgiler ekrandaki format gibi olmalıdır. Bu ekranda veri girişi yapılırken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Ücret kolonu nokta veya virgül bölgesel ayarları ile uyumlu olarak kullanılmalıdır. Hesaplama şekli ise net maaşlar için bir, brüt maaşlar için iki değeri yazılmalıdır. Hesaplama işlem türü ise ay için bir, gün için iki ve saat için üç kullanılmalıdır. Döviz türü ise programda belirtilen semboller kullanılmalıdır. Örnek verecek olursak Türk lirası için T L, Amerikan doları için U S D kullanılmalıdır. Bu hususlara dikkat edilerek istenilen veriler girilmelidir. Ve ilgili Excel dosyası kayıt edilir. Gerekli veri girişleri yapıldıktan sonra Excel'den veri aktarımı seçeneği ile Excel dosyasında kaydedilen bilgiler aktarım şekli, ücret bilgi aktarımı seçilerek programa aktarılır. Excel'den ücret aktarımında aktif çalışma tarihine göre atama kaydı oluşturulacaktır mesajı evet seçildiğinde çalışma tarihine göre yeni bir atama kaydı oluşturulur. Vazgeç seçildiğinde ise son atamadaki ücret güncellenecektir mesajı verilerek son atama kaydının güncellenmesi sağlanmıştır. Aktarım sonrasında ilgili sicilin ödeme bilgileri tabı kontrol edildiğinde Excel'deki bilgi ile güncellenip güncellenmediği kontrol edilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.